Öküz Mehmed Paşa eski çok. Camisi de burada Karagümrük'tedir onun. Yıktılar camisi. Yepyeni camisi var. Karabaş'a inerken bu kolda. Öküz Mehmed Paşa Camisi. İri yarı bir adammış böyle. Bıyıklarını bükermiş. Ordunun önünde kadınlara laf atarmış. Antika bir adam. Yer melekleri nereye gidiyorsunuz falan diye böyle. Oturmuş oraya. Sadrazam gelmiş şeye. Tanımıyor Sadrazam. Sadrazam küçük boylu bir adammış. Oğlum ne iş yapıyor? Katibim ben burada demiş. Bu pezevenk keyfi ne vakit gelir demiş. Bir saatten burada oturuyorum. Efendim saat geldi alırlar sizi içeri demiş. Kaybolmuş içeri girmiş o. Ve sadrazammış. Buyur demişler. Bir içeri girmiş bakmış o adam içeride oturuyor. Hemen beni tanıdınız mı demiş. Tanımadım demiş. Ben demiş öküzüme taşa kulunuz demiş. Öküzler terbiye bu kadar olur demiş. Sadır olur demiş. Muharebede efendim olacak ya çadırı ayrıymış paşanın. Öküzler geçiyormuş oradan. Bir öküzün biri gitmiş paşanın çadırının içeri başını sokmuş. Bütün paşalar hepsi orada başladı gülmeye. Paşam ne söyledi falan diye. Demiş dedi ki sen bir öküz adamsın. Bu eşeklerden oturuyorsun dedi. <laughs> Antika bir adım. Öküzün oturuyor.